Akşamleyin gelince işten bağlanıyorum. Gece 1'de falan bitiyor. Sonra rahatla uyuyorum. Ertesi günde çok dinç şekilde işime de devam edebiliyorum. 5 ay oldu işe başlayalı. İşe başladığım günde ev diyalizine geçtim. Hani benim için çok iyi bir şans oldu. Makineye kimin girdiği belli, kimin çıktığı belli. Sadece benim makinem. Şimdi öyle değil yani istediğim zaman gidiyorum. Hani bugün giremeyecek olsam bile hani büyük bir işlerim var, yetişmeyecek, gece bitecek. Yarın girerim, hani onun gönül rahatlığıyla onu biliyorum. Evde diyalize girmek daha çok iyileştirdi beni, öyle diyebilirim. Kendime vakit ayırmaya başladım. Gezmeyi seviyorum, gezebiliyorum. Benim greftim sağda ama ben de sağ eli kullanıyorum normalde. Böyle de sol elimle giriyorum. Hani iğne girmekten korkmasınlar. Sol elimle bile giriyorum. En sonunda eğitimimi aldım. Hani iyice hazırlandım. Annem götürdüm diyalize. Dedim bak nasıl giriyorum bir bak dedim hani güven bana.
Yani orada yanına gidemiyorsun, giremiyorsun ama evde onu bir bardak çay, oturup beraber sohbet ediyoruz, televizyon seyrediyoruz. Vakit öyle geçiriyoruz. Tuğba girip de çıkıp yatana kadar ben yanındayım. Ondan sonra ben gidiyorum.
Yorulmuyorum artık. Kanlarım düzeldi. Çok daha iyi. Normal bir insan gibi yaşıyorum artık. Hemodiyaliz hastalarına müjde, artık ev diyalizi yapar. Ev diyalizini de evde yapabilirsiniz diye bir site kurmuş arkadaş. Oraya girebilirsiniz. Hani çekinceleriniz varsa diyaliz hastaları özellikle istediğini yazıp hani sorabilir. Orada cevaplayacak arkadaşlar var. Ben de ara ara giriyorum, bakıyorum. Hani herkese gönül rahatlığıyla ev diyalizi hani öneriyorum. Aklımda bin bir soru işareti vardı ama tam girdiniz hani hiçbir şey çıkmayınca tamam diyorsunuz hani. Artık bu hani aradığımız buymuş diyaliz hastaları için. Hiçbir özgürlüğüm en azından elimde artık.
Kaldırım köyünden Murtaza Dündar. 3 senedir diyaliz rahatsızlığım var. Kaldırım kasabası Adana'ya 70 kilometre falan. Yani yol çok uzak. Gidip gelmemiz biraz zor olduğu için ev diyalizini tercih ettim. Şimdi ise evde rahatım çok iyi. Diyalizi eğitimim aşağı yukarı 2 ay falan sürdü. Bu zamanda ondan sonra da eve makineyi getirdik, kurdular, şey yaptılar. Böyle başlamış olduk. Faaliyete geçtikten sonra iğneyi kendim damarıma kendim takıyorum. Hanımım da bantını, üst bantını, iğnenin bantını da hanımım yapıyor.
Bantını da ben yapıyorum. Bantını falan da hepsini ben yapıyorum. Hı hı.
Şimdi araba, traktör kullanan herkes bu işi yapabilir yani. Çalıştıktan sonra öğrenir. Başka bir zor durumu yok yani.
Yapıyorum.
Eğitim hemşirelerimin gayretleriyle, onların düzgün anlatmalarıyla ve bu işi yapabileceğime inanmalarıyla 2 ayda bitirdim eğitimimi. Aralığın 17'sinden beri de evimdeyim. Evde geceleri diyaliz yapıyorum genellikle.
Daha neşeli, daha güler yüzlü oluyor. Vaktini ailesine, özellikle eşine ve oğluna ayırdığı için daha mutlu bence.
Diyalizin faydası, işte gece giriyorum, sabah çıkıyorum. Bazen daha önceden diyalize göre kendimi ayarlıyordum. Şimdi diyalizi bana göre ayarlıyorum. Yani istediğim saatte girebiliyorum, istediğim saatte çıkabiliyorum. Çocuklarıma daha fazla vakit ayırabiliyorum. İşte zaten onlarla beraberim, hep içerideyim. Daha önceden haftanın 3 günü 4 saatim gidiyordu. Yani sabah gittiğiniz için günün yarısı gidiyordu. Zaten diyalizden çıktığınız zaman biraz sersem oluyordunuz. Tam vücut temizlenmediği için. Ama şu anda tam temizlendiği için gayet rahat bir şekilde diyalizden çıktıktan sonra çıkıyorum, dolaşıyorum, geziyorum.
Özellikle diyalizden çıktığım zaman hasta oluyordum. O gün yatarak geçirmek zorunda kalıyordum. Ama şimdi öyle değil. Yani sağlıklı bir insan gibiyim. Bu ev diyalizinin hediyesi olarak bana, zamanım bana kaldı. Bu arada okulumuzun aile birliği başkanıyım. Okulun işleriyle de uğraşıyorum.
Yani işte şimdi evde olduğu için artık derslerimde bulamadığım şeyleri anneme sorabiliyorum.
Adım Fatma, soyadım Satılmış, 27 yaşındayım. 3 yıldır diyalize giriyorum. 8 aydır da ev diyalizi yapıyorum. Merkeze gidiyordum ben, kızım küçüktü, 5 yaşında. Yani ben merkezden gelesiye kadar kahvaltı yapmıyordu. Sonra küçük olduğu için başkalarına bırakmak zorunda kalıyordum. Onun için evde diyaliz yapmaya karar verdim. Şimdi diyalizden çıkıyorum, hiç dinlenmeden bile yani işimi yapıyorum. Halsizlik olmuyor. Ondan sonra arkadaşlarımla gezmeye gidiyorum. Dediğim gibi bütün gün bana kalıyor.